Merhaba, ben uzman diyetisyen ve yaşam koçu Tuğba Yaprak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bayramda aldığınız hızlı kilolardan nasıl kurtulabilirsiniz bu konuyu değineceğim. Evet, hepimiz bayramda yedik içtik ve nasılsa bayram sonrasında telafisini yaparız diye düşündük. Peki ne yapmamız gerekiyor? Burada ilk adımımız aslında kendimizi strese sokmamamız çok önemli. Tartıyla kesinlikle barışık olmalıyız. Çünkü tartıya küstüğümüzde ve kendimizi mutsuz hissettiğimiz için yemek yemeye devam ettiğimizde bu mutsuzluk kat ve kat daha fazla artacak ve zamanla mide hacmi daha çok büyüdüğü için mideden salgılanan iştah hormonu artacak ve daha fazla yeme isteği tetiklenecektir. İştahınızı kontrol etmeniz çok daha zor olacaktır. Bunun önüne geçebilmek adına lütfen tartıyla barışık olun. Böyle özel günlerde veya tatile çıktığınızda mutlaka tatil öncesi kilonuza bakın ve tatilden sonra kaç kilo geldiğinize mutlaka kıyaslayın. Aradaki değişimi telafi edebilmek adına, kilo artışlarını dengeleyebilmek adına hemen bu doğrultuda bir adım atın. Evet, ne yapıyoruz dedik? Tartıyla her zaman barışık bir hayatımız olacak dedik ve kendimizi asla suçlamayacağız. Çünkü kendimizi strese soktuğumuzda böbrek üstü bezlerinden strese bağlı salgılanan kortizol nedeniyle maalesef yağ yakım metabolizması yavaşlıyor ve kilo vermemiz zorlaşıyor. O yüzden stresten uzak durmamız oldukça önemli. Evet, yedikçe yeme isteğinizin arttığının farkındayım. Özellikle de tatlı yedikçe daha fazla tatlı yeme isteği oluşuyor ve o kısır döngünün içerisinden çıkmak daha zorlaşabiliyor. Ama battı balık yan gider demiyoruz. Sağlıklı bir şekilde yeni bir başlangıç yapıp yaza formda girebilmek adına hemen vücudumuzu dengeleyici bir beslenme modeline geçiş yapıyoruz. Öncelikle market alışverişimizi bu yönde yapmamız gerekiyor. Lütfen evinizde abur cubur çekmeceleriniz varsa buna son verin ve market alışverişinizi bu doğrultuda yapın. Çünkü gözünüzün önünde olursa veya evde olduğunu bilirseniz daha çok yeme isteğiniz artar ve mutlaka yeme ihtiyacınız oluşur. Ve maalesef bu besinleri yemek istersiniz. O yüzden öncelikle market alışverişimizde sağlıklı besin seçimi yapmamız şart. Bayram sürecinde aldığımız fazla kiloları hızlı bir şekilde vermenin diğer bir yolu ise bol su tüketimini sağlayabilmek. Çünkü bayramda yaptığımız kaçamaklar hemen aslında vücudumuzda yağ dönüşmüyor ve biz bir tatlı kaçamağı yaptık diye aslında hemen yağdan kilo almıyoruz. Burada önemli olan süreci dengeleyebilmek, yediklerimizin telafisini sağlayabilmektir. Kaçamak yaptıktan sonra veya bayram süreci, tatil süreci gibi bir sürecin ardından aldığınız 4-5 kiloyu vermek istiyorsanız eğer bol bol su için. Çünkü içtiğiniz su sayesinde vücudunuzda fazla olan ödemi atacaksınız ve iştahınızı kontrol etmeniz kolaylaşacak. Tartıda gördüğümüz kilodaki değişimi hızlandırabilmek adına ise sizinle şimdi bir 3 günlük çorba detoks programı paylaşmak istiyorum.
Sabah uyandınız, bir su bardağı ılık suyunuzun içerisine bir tatlı kaşığı kadar doğal elma sirkesi veya alıç sirkesi ekleyerek içebilirsiniz. Midenizde reflü, ülser, gastrit gibi mide problemleriniz veya mide hassasiyetiniz varsa sade su içerek güne başlayabilirsiniz. Sabah suyumuzu içtikten 15-20 dakika sonra ise kahvaltımızı yapıyoruz. Kahvaltıda 4-5 yemek kaşığı kadar ev yoğurdu içerisine 1 yemek kaşığı kadar chia tohumu, 4 yemek kaşığı kadar yulaf ezmesi ve 1 porsiyon mevsim meyvelerinden ekliyoruz. Bu meyveler 5-6 tane çilek veya bir dilim ananas veya bir orta boy elma olabilir. Bağırsak hareketleriniz daha yavaş seyrediyorsa 3 tane gün kurusu kayısı veya 3 tane kuru erik de ekleyebilirsiniz. Bu arada yulaf karışımlarınızın içerisine eklemeyi seviyorsanız 10 adet çiğ badem veya çiğ fındık da koyabilirsiniz. Sağlıklı yağlı tohumlar sizi daha uzun süre tok tutacak ve iştah kontrolünüzü kolaylaştıracaktır. Ardından öğle ve akşam yemeklerimizde ise detoks çorbamızı yapacağız. Bu detoks çorbamızın yanında 4 yemek kaşığı kadar tekrardan ev yoğurdumuzu tüketmemiz gerekiyor. Bu ev yoğurdumuzun içerisine bir tatlı kaşığı toplamı kadar zencefil, zerdeçal, karabiber ve çeyrek limon suyu ekleyerek yağ yakım metabolizmamızın hızlanmasına yardımcı olabiliriz. Yanında bol salata tüketebilirsiniz. Özellikle bol salata lif içeriğinden zengin olduğu için midenizde daha uzun süre kalacak ve sizi daha uzun süre tok tutacaktır. Öğle ve akşam yemeklerinde ise 2 kase kadar detoks çorbamızı, yanında bol mevsim salatamızı ve 4 yemek kaşığı kadar yoğurt kürümüzü tüketiyoruz. Öğle ile akşam yemeği arasında açlık hissi duyarsanız kendinize çok güzel tarçınlı sütlü bir kahve yapabilirsiniz. Kan şekerinizin dengelenmesine yardımcı olacaktır. Bir su bardağı sütün içerisine bir tatlı kaşığı kahve ve bir çubuk tarçın ekleyerek kahvemizi pişiriyoruz. Ve ardından bu yağ yakıcı kahvemizi öğle ve akşam yemekleri arasında açlık hissi oluştuğunda değerlendirebiliriz. Kan şekerimizin dengelenmesine yardımcı olur. Kahvemizi içtikten sonra tatlı yeme isteğimiz olursa yine bir porsiyon meyve hakkımızı değerlendirebiliriz. Mevsim meyvelerinden istediğiniz bir meyveyi tüketebilirsiniz. Peki detoks çorbamızı nasıl yapacağız diye sorarsanız, şimdi detoks çorbası için gerekli malzemelerden bahsedeceğim. 2 tane kabak kullanıyoruz, yeşil kabak. 1 çay bardağı kadar yeşil mercimek kullanıyoruz. 1 tane soğan ekleyeceğiz. Yarım demet kadar çorbamızın içerisine maydanoz ekliyoruz. Bir tutam kadar tuz, kimyon ve karabiber koyabilirsiniz. Aynı zamanda çorbalarınıza zencefil, zerdeçal da ekleyebilirsiniz. Yağ yakım metabolizmasının hızlanmasına ve bağışıklık sisteminizin dengelenmesine yardımcı olacaktır. Bir yemek kaşığı zeytinyağı ekleyebilirsiniz ve 4-5 bardak su ekleyerek çorbamızı yapabiliriz. Çorbanızı isterseniz hafif taneli kalacak şekilde blenderize edebilir Veya tamamen iyice blender ederek pürüzsüz bir şekle getirebilirsiniz. Bu çorbamızdan öğle ve akşam yemeklerinden 2 kaseye kadar içebilirsiniz. 3 günlük süreçte kısa sürede etkili ve hızlı sonuçlar almanıza yardımcı olacaktır. Bazen danışanlarımla konuştuğumda Tuğba Hanım ilk haftalarda ya da ilk birkaç gün daha hızlı sonuç alalım. Biraz tartıdaki değişimi görmek, bedenimdeki değişimi görmek ve motive olmak istiyorum. Kendime olan inancımın daha da artmasını istiyorum diyorlar. Siz de böyle durumlar yaşadığınızda bu 3 günlük beslenme programını uygulayabilirsiniz. Ancak lütfen 3 günden daha fazla uygulamayın. Çünkü vücudunuzda lütfen 3 günden fazla uygulamayın. Kısıtlı programlar uygulamanız sizi uzun vadede yorabilir ve diyet motivasyonunuzu düşürebilir. Bu arada bu detoks programını uygularken gün içerisinde içtiğiniz su miktarı da çok önemlidir. Kilonuzu 33 ile çarpıp günlük içmeniz gereken su miktarını hesaplayabilirsiniz. Bu arada hem iştah kontrolüne yardımcı olması, hem ödem atımını hızlandırması, hem de yağ yakım metabolizmasına yardımcı olması için bitki çaylarından da faydalanabilirsiniz. Mate çayı, mısır püskülü kiraz sapı çayı, hibiskus çayı, biberiye çayı, mate çayı gibi etkili çaylar kullanılabilir. Lütfen çay seçimini yaparken diyetisyeninize mutlaka danışmayı ihmal etmeyin. Detoksu uygularken iştah kontrolünüzü kolaylaştırabilmek adına uyku düzeninize de çok dikkat edin lütfen. Unutmayın ki gece uykuda açlık tokluk hormon salınımı gerçekleşiyor. Eğer az uyursanız ertesi gün yeme isteğiniz çok daha fazla olacak ve karbonhidrata duyduğunuz ihtiyaç o oranda artacak. Evet, bugün sizlerle bayramda aldığınız hızlı kiloları nasıl telafi edebileceğinize değindim. Sizin de bu konuyla alakalı sormak istediğiniz sorular varsa videonun altına sorularınızı yorum olarak benimle paylaşabilirsiniz. Lütfen paylaştığım videolardan haberdar olabilmek adına kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.